Kameraya dönse. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşine takas yapacağım.
Ya git. Ya, ya gitsene.
Gel Zeren evine gidelim.
Abi biraz öbürü kaçalım biz. Eşek kabul ettin mi isteğini bak. Ne kızım beni ya. Ve bay bay. <laughs> Öfkemi elimde sakın.
Gelsene Zeren ya. Bugün kardeşimle pet takası yapacağız arkadaşlar.
Telefon gelmesin.
Gel odadan odamda yapalım.
Oğlum gitsene ya. Hayır ya gitmem öyle.
Ya hadi gel.
Ben seslendim. Oğlum gitsene lan.
Sana pet takası yapacağım, geç karşıma.
Ay, tamam ne vereyim ben? Bana sıradan var olur mu? Sıradan papağanımı ver.
Binek mi?
Evet. Ben sana renkli papağanımı vereceğim. O beşinci seviye değil mi?
Evet, bir tane daha yapalım mı?
Ne vereyim ki sana? Ona binek değil mi o verdi?
Evet.
Ha, tamam başka bir şey var. Papağan veririm. <laughs> Senin bir saniye. <gasps> on iki bin lira. Neyse bir saniye. Ben sana kaplan vereyim mi? Binek yapacaksın. Dur.
Bana şey versene pug bir tane binek yapacağım.
Aa, tamam bir saniye. Dur tekrar dene. Ama o, ama o şu an antrenmanda.
O zaman antrenmanda olmayan başka bir pet.
Kaplan vereceğim sana. Var mı daha kaplanı?
Bakalım kaç kaplumbağa varmış. Niye olmuyor ya?
Kaplanı. Tamam.
Ne versem Zeren'e?
Ya.
Gri Sultan papağanına ne dersin?
Aa olur, onu binek yapacağım çıkarsa bana.
Al.
Çok değil mi? Acil takas olmalı bu. Affedersin abim gelmem. Ben bugün izleyeceğim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Aa ben de kaplanım. Ya sen odun gibi davranma.
Görüşürüz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.
Atsam ne olur?
Atabilirsin. Belki, belki bitiririz. Belki abone tutar.
Tamam hakikaten.